Tarımı ve şehirleri dönüştürüp geleceğe hazırlayan TürkTraktör'ün Geleceğe Hazırlar podcast serisinden herkese merhaba. Birbirinden değerli konuklarımızla keyifli ve ilham verici sohbetimiz başlamak üzere. Geleceğe Hazırlar'a hoş geldiniz. Çok havalı bir giriş yapmadık mı? Geleceğe hazırlar. Aykut Bey, kimler geleceğe hazırlar?
TürkTraktör geleceğe hazırlar. Herkese hazırlar. Özellikle bu sene tüm şirket içinde bir değerlendirme yaptığımız zaman bir amaç kelimesi, bir cümlesi belirlemek istedik. Bunda da TürkTraktör geleceğe hazırlığı diye belirledik bu cümleyi. Sebebi de şu, ben şirkete yeni katıldım, dört sene oluyor ama TürkTraktör aslında altmış sekiz senedir Türkiye'de tarım ekipmanları, traktör ve ekipman üreten, satan bir kurum, kuruluş. altmış sekiz yıl o kadar aslında farklı dönemlerden geçen bir altmış sekiz yıl ki ve TürkTraktör bu altmış sekiz yılda bugün geldiği duruma e, baktığınız zaman lider, e, pazarın önünde koşan bir firma. Demek ki TürkTraktör altmış sekiz yıl boyunca da o dönemin doğruları neyse hep onun önünde olmayı başarmış bir firma diye e, hep yorumladım ben kendim.
Hı hı.
Çünkü bu kadar uzun bir sanayi kuruluşu olmak ve altmış sekiz yıl sonra her yılda kuvvetlenerek bu, bu konuma gelmek gerçekten her kuruluşun e, yapabileceği e, kolay bir iş değil.
Bir şey.
E, geleceğe hazırlar diye bu sloganı seçerken dediğim amaç sloganını, e, tabii ana kuruluşum bizim tarım, hep tarıma odaklı gidiyoruz ama iş makinene de girdik son dönemde. O yüzden geleceğe hazırlar, tarımda geleceğe hazırlar, iş, şehirde geleceğe hazırlar gibi farklı alanlarda da kullanmak istedik ama bizim gerçekten bundan sonraki misyonumuz da geçmişte bizim bizi şirketi buraya getiren, bizden önceki müdürlerin, yöneticilerin, çalışanların yaptığını biz de bundan sonraki döneme, bundan sonraki on yıl, yirmi yıllara bir şeyler katarak gitmemiz lazım diye düşündük. Dolayısıyla geleceğe hazırlığın arkasındaki en büyük sebep aslında bugüne kadar elde edilen başarıyı bundan sonraya da sürdürebileceği, sürdürmek isteğimizi öyle diyeyim, ilk olarak çalışanlarımıza vermek ve onların da bu hissiyatı gerçekten inanmalarını istemek.
Bir de alanımız çok farklı. Yine ilerleyen belki sorularda yine konuşuruz ama tarım konuşuyoruz, hep gelecek. Hani bugün bir sürü problemlerle karşılaşıyoruz. İçinde bulunduğumuz alanlar hep böyle dönüşüm içerisinde olan alanlar. Birçok sektörde bu dönüşüm, değişim çok konuşulan konular zaten ama bizim alanımızda özellikle bu çok önemli. Dolayısıyla biz kendimizi geleceğe hazırlar logosuyla aslında kendi çalışanımıza, çiftçimize, paylaşımıza bir söz veriyoruz aslında.
Yani şimdi bunu bir insan düşünürsek yetmiş yaşına yakın bir insan var karşımızda. Türk Traktör adında yaşamış, altmış sekiz yıldır yaşamış, olgunluğa erişmiş, demlenmiş. Ama şöyle bir handikapı da var aslında. Yani geleceğe hazırlıyor, öngörülebilen geleceğe hazırlıyor ve o altmış sekiz yılda Türkiye'nin ve dünyanın çeşitli parametreleri, dönemleri, geçirdiği bütün evrelerden daha hızlı e, ilerleyecek, daha çabuk, yani bir yılda on yıllık yolun alınabileceği bir geleceğe de hazırlıyor. İşte burada da zaten liderlik galiba, yani o Türk Traktör'ün altmış sekiz yıldır gösterdiği o liderliği daha da ileriye taşıması gereken büyük bir misyon da var gibi görünüyor.
Katılıyorum. Çok güzel özetlediniz. Biraz da burada diyorum ya, bu çalışmayı yaparken ekip arkadaşlar ben de bir sorumluluğu, hani bazen benim hep söylemim vardır. Bir şeye söz verirsiniz ama hayat sizi öyle bir bazen dikkatinizi dağıtır ki gitmek istediğiniz yönden veya sorumluluklardan o dönem için başka öncelikler çıkar. İşte Türkiye'de kriz çıkar, o çıkar, bu çıkar. Yaşların deyimiyle dimağınız dağılır ve gitmek istediğiniz yönü bir an ihmal edersiniz. Özellikle burada Geleceğe Hazırlar'da bu konuda da kendimize bir şey koymak istedik. Hani sorumluluk koyalım ki biz bu değişen dünyada yapmak istediğimiz tarımın dönüşümüne, katkıda bulunmak istediğimiz misyondan diğer dikkatimizi dağıtacak konular her zaman olabilir. altmış sekiz senedir olmamıştı, bir sürü oldu. Hani, e, dikkatimizi dağıtmasına e, o kadar müsaade etmeyelim. Biz kendi işimizi onaylayalım ki böyle bir söz verelim.
Evet.
Geleceği hazırlayacağız biz. Neyi hazırlayacağız? Çiftçiyi hazırlayacağız, kendimizi hazırlayacağız, tüketiciyi hazırlayacağız. Kendi ulaşabildiğimiz ayak izinde.
Biz neredeyiz? Şu anda Sakarya'da Türk Traktör'ün fabrikasındayız. Şahane tesisler, şahane bir fabrika, son teknolojiyle donatılmış ve traktörleri gördük. O traktörler neydi o gezerken fabrikayı? Önde böyle ona ne deniyor traktörün ön kısmına?
E,
Mavi ve kırmızıları gördük ya.
mavi kırmızı iki marka var. New Holland Case, yükleyici de var.
Hı hı. Evet.
E, iş makinesi gibi de kullanılır traktör. Özellikle hayvancılıkta saman taşırken öndeki yükleyici olan traktörler de var.
Hı hı.
Bir de normal önünde yükleyici olmayan, sokakta görmeye alışık olduğumuz normal standart traktörlerimiz.
E, gıcır gıcır bir fabrika, pırıl pırıl ve şahane bir e, işletme diyelim buna burada. Biz buradayız. Şu anda Sakarya'da Türk Traktör'ün fabrikalarındayız. Aykut Bey ile bir aradayız. Niye biz bu sohbeti yapıyoruz? Niye bu podcast'i yapmak istediniz?
Bu kanalda, bu vesileyle e, konusunda uzman kişileri e, katarak e, o konudaki bilgi seviyelerini arttırmak ve aslında çok ciddi bir dönüşüm var kendi alanımızda. E, bir nevi e, gitmek istediğimiz yönde e, toplumun da farkındalığını o yöne doğru çekmek istiyorum.
Ya sadece konuşuyor muyuz biz bunu? Yani bu büyük bir dönüşüm. TürkTraktör zaten bunu yapmak istiyor da. Biz sadece bunu biraz konuşuyor muyuz yoksa gerçekten eyleme geçildi mi? Sizin açınızdan da sormuyorum. Genelde böyle bir algı var ya. E, eylem söylemin arkasında mı gidiyor yoksa eylem söylemle başa baş mı gidiyor?
Bence eyleme geçildi. Ee, özellikle bu son dönemde e, işte sürdürülebilirlik konusu, iklim değişikliği konusu, e, günlük hayatta sadece konuştuğumuzda hissettiğimiz konular oldu. Özellikle gıda zinciri, tedarik zinciri, e, işte Covid'den sonra yaşanan e, belki tetiklediği e, hem sağlık hem gıdanın birden çok ön plana çıkması. Son dönemde işte Rusya-Ukrayna gibi krizlerin yarattığı e, tedarik, muhtemel tedarik sıkıntıları diyeyim. E, bunlar e, belki bir on sene önce gerçekten e, cümle içinde konuşup aksiyon almadığımız konulardı. Ama özellikle son dönemde bu tip gelişmeler e, bu süreci hızlandırdı ve eyleme geçmeye başladı e, insanlar. E, çiftçiler için örnek söyleyeyim. İşte verimliliği arttırmak için daha çok çaba gösteriyorlar. Belki eskiden bu kadar e, bu konunun özeline dikkat etmiyorlardı. Maliyetleri düşürmek için daha çok çaba gösteriyorlar. Çok basit bir örnek vereyim. Mesela dünyayı takip ediyorlar en azından.
Hmm.
Türkiye coğrafyası dışındaki olası işte kuraklık, savaş, onun kendilerine etkisi, kendi zaten alanlarındaki yaşadıkları belki iklim, kuraklık veya e, işte maliyetlerdeki artışı zaten hani daha çok takip etmeleri lazım ama bu süreç, özellikle son üç dört senedeki süreç gerçekten e, bu işin sadece bir lokal bir iş olmadığını, e, daha açık e, gözle e, bütün gelişmeleri takip edip anlamaları gerektiğini gösterdi. Bu da insanları belki istediğimiz hızda olmasa da eyleme geçme konusunda da eskiye göre diyorum çok daha e, bilinçli ve eyleme geçer hale getirdi diyebilirim.
Çocukluğu böyle T R T'nin tek kanal olduğu dönemlere rastlayanlar bilirler. Sabaha karşı mıydı, saat beş altı civarında bir çiftçi programı vardı, hatırlar mısınız bilmiyorum. Gününüz aydın, ürününüz bereketli olsun çiftçi kardeşim diye başlardı.
Mersin.
Bugüne geldiğimizde aradan geçen kırk elli yıl içinde şimdi aplikasyonlar var. Sizin de böyle e, teknik altyapılarınız var çiftçiler için.
E, doğrudur. E, özellikle bu hani değişimde e, işte geleceğe hazırlar derken bu çok geniş bir kelime, cümle aslında ama biz burada e, içinde bulunduğumuz konu tarım çok geniş bir konu. E, yapılacak çok aksiyon var ama bizim burada gittiğimiz yön kendi işimize daha yakın olan alanlarda daha aktif e, veya daha e, teknolojiyi kullanarak kendi ayak izimizde ilk odaklanmak istiyoruz e, bu konulara. Bunun içinde de teknoloji geliyor. Biz sonuçta traktör satan, ekipman satan, çiftçinin verimliliğini sağlamaya çalışan bir şirketiz. Burada çiftçiye hem teknoloji sunuyoruz sattığımız ürünlerde. Bir de bunun yanı sıra işini yaparken, karar alırken karar almasını kolaylaştıracak neler yapabiliriz diye düşündüğümüz zaman dünyada profesyonel tarım yapanların çok iyi kullandığı aslında sistemler var. Bugün şu anda bile Türkiye'nin bu coğrafyasının üzerinden uydular geçiyor. Alttaki yerin haritasını çıkartıyor. Dolayısıyla uydudan çıkarılan haritalarla üzerinden geçtiği toprağın işte ne tarafının daha sulak, ne tarafında az su olduğunu veya üzerindeki bitkinin, ekili buğdayın, arpanın ne tarafında bir sararma olduğunu, bitki sağlığı açısından ne tarafının yeşil olduğunu çok rahat görebiliyorsunuz dünyada bugün uydularla. Biz bu aplikasyonla da hani çiftçinin karar vermesini kolaylaştırmak için çıkardığımız aplikasyonla da çok büyük bir kitleye ulaşacak. Hani küçük arazilerde de olsa tarım yapan çiftçinin bu araçlara ulaşmasını sağlamak istedik. Neler yapabiliyor? İşte tarlasını tanımlayabiliyor. Tarlasındaki hava durumunu, iklim değişikliğini, kuraklık riski varsa onunla ilgili e, kuraklık riski olduğuna dair uyarıyı veya don riski varsa hava sıcaklığı düşüyorsa onu, biraz önce bahsettiğim bitki sağlığı, tarlanın su durumunu görebildiği bir karar verme desteği diyoruz buna. Bunun yanında birçok başka işte kendi gelir giderini hesaplayabilecek araçlar da var ama buradaki amaç e, aslında teknolojiyi e, daha yaygınlaştırarak, biz ona e, otomotiv dilinde yıllar önce demokratikleştirme demiştik bunu. E, sadece çok profesyonel tarımla uğraşanların hatta büyük arazilerine sistemler kurarak yaptıkları belki gözlemleri e, tarım yaparken e, Türkiye çiftçisi, Türkiye'de çiftçilik yapan, küçük arazilerde çiftçilik yapan insanların da çok rahat cep telefonundan ulaşabileceği ama bunu niçin yaptığımızı altını çizmek istersen aslında her şeyin altında verimlilik. Yani ne kadar su kullanacağını, hangi arazinin ne tarafında daha sulaksa orayı çok su kullanmaması gerektiğini veya ilacı sadece bitki sağlığının riskli olduğu bölgelere atması gerektiğini, bunların hepsinin arkasında aslında tarımı daha verimli yapması, girdi maliyetlerini daha az tutabilmesi, suyu az kullanması, hani sürdürülebilirlik diye konuşuyoruz, verimli tarım yapması var bunun altında.
Var. Çiftçi kolaylıkla entegre oluyor mu bu teknolojik değişime?
Bence fazlasıyla çok yoğun bir şekilde e, teknolojiyi, yani işte YouTube kanallarından tutun Instagram'a kadar çok ciddi bir takip var bir kere çiftçiye. Ulaşabiliyorsunuz. Bugün zaten cep telefonu teknolojiyi herkes çok iyi kullanıyor. Hani baktığınız zaman aplikasyonda. Ve özellikle de bunu kendi işiyle ilgili bir yardımcı e, araç gibi sunduğunuz için e, o tip bilgiler içen, içinde olduğu için her gün veya iki günde bir aslında tarlasını buradan izleyebiliyor. Ee, özellikle çiftçi teknolojiye ben çok yakın olduğunu söyleyebilirim. Ee, şöyle diyeyim, e, YouTube'da böyle otuz binler, elli binler üzerinde takipçisi olan bireysel, yani bireysel şeyler var.
Kanal.
Ee, YouTube kanallar var.
Kanallar var.
Gerçekten ilginç. Hemen hemen yüzde doksanın üzerinde tamamına yakın dijital mecralar üzerinden çiftçiyle haberleşiyoruz. Yani bu, bunu reklam da diyebilirsiniz. Buna e, işte bu tip bilgileri paylaşmak, e, bu tip teknolojilere açık olmak diyeyim de diyebilirsiniz. Ve çok hızlı da kullanıyor bunu. Çok çabuk adapte ediyor. Sonuçta kendi işiyle ilgili bir faydalı bir bilgiyi gördüğü zaman, işte bugün biz de bir yola çıkmadan hep hava durumuna bakarız değil mi? Örnek söylüyorum. O da zaten e, o gün arazisine, her gün arazisine gitmiyor ama o gün arazisindeki hava durumunu, e, işte gece soğuk olacaksa don riski var mı onu veya tarlayı sürmek istiyor. E, çünkü bu e, aplikasyonda günün hangi saatlerinde tarlayı süreceğine dair de bir öneri var hava durumuna göre, nem durumuna göre. Bunlar tabii çok büyük şey, e, nasıl diyeyim, e, takip için, hani sonuçta çiftçi bir yatırımcı, oradan bir gelir elde edecek. Aslında ürünü ve şeyi orada. E, bunu takip etmek için elindeki böyle bir tool'u e, doğru bir e, Doğru içerik olduğu için sürekli e, takip ediyor. Günlük hava durumunu takip etmek gibi her gün e, bugün bir farklı bir durum var mı diye benim tarlamda takip ediyor.
Peki çiftçi sizin e, araçlarda ya da ekipmanlarda yaptığınız teknolojik gelişimlerin de çok farkında ve bunları da takip ediyor mu? Aa bir dakika yenilemem lazım ya şöyle bir fonksiyon eklenmiş, yenisini almam lazım diyor mu?
Fazlasıyla farkında. E, bir, hani demin biraz önce de bahsettim, bir dijital platformları çok kullanıyor, habere çabuk ulaşıyor dijital platform. İkincisi, e, Türkiye tarım ülkesi. E, çok yaygın e, ve özellikle e, iş makinesi aslında bir yerde traktör. Yaptığınız değişiklikler, hani bu word of mouth denir ya, e, yayılma hızı çok hızlı. Doğrusu da doğru bir şey yaparsanız o da hızlı yayılıyor. Eğer eksik bir e, işte ürün özelliği yapıyorsunuz veya bir ürün probleminiz varsa bu da hızlı yayılıyor. Aslında bu hem dezavantajlı hem avantajlı ama bilgiye ulaşmada e, gerçek kullanıcıdan giden bilgiler çok daha hızlı yayılıyor. Özellikle de e, Türkiye'de işte tarım ülkesinde çok sık fuarlar oluyor. Büyük fuarlar oluyor, küçük fuarlar oluyor. İlla böyle büyük şehir fuarları gibi düşünmeyin. İşte ne bileyim Manisa bölgesinin üç ayrı ilçesinde de tarım fuarı oluyor. Ve buralara gidip fiziken ürünleri de mutlaka ve mutlaka her sene bir fuara gidiyordur çiftçi kendi bölgesindeki. Dolayısıyla yenilikleri veya kullanılan teknoloji fiziken görme imkanına da her zaman ulaşıyor.
Şimdi e, şehirlerde de çok büyük, yani tarımın ve iş makinelerinin, tarım makinelerinin, sizin yaptığınız işin şehirlerde de çok büyük bir hem sosyolojik hem kültürel dönüşüme yol açtığını biliyoruz. Yani en azından şunu söyleyebilirim, bin dokuz yüz kırk dokuzda ilk traktör İstanbul'a getirildiğinde, ithal edildiğinde Dolmabahçe Sarayı'nın önünde büyük bir kalabalık oluşmuştu. Herkes böyle büyük bir bayram sevinci, ne geliyor diye insanlar bakıyorlardı. O traktörün gelişiyle beraber aslında köyden kente göçün e, gerçek anlamda başladığı dönem bin dokuz yüz ellidir. Ardından şehirler tamamen değişti. Burada tabii ki çarpık şehirleşmenin etkisi vardı ama rant kavramı hayatımıza girdi, kiralar arttı, arsalar fiyatları arttı, evler arttı, okul, işte e, pek çok hani hastane yapılması gerekti. Bir ülkeyi bir traktörün girmesi baştan aşağı şehirleşme anlamında dönüştürdü. Şimdi çok önemli bir rolü var bu tarım ve işte makinelerin ve ekipmanların. Peki bundan sonrasında ne olacak? Yani bu kadar dönüşüme katkı sağlayan ama hiç aslında görülmeyen, dönüşümün ana iticilerinden biri olmasına rağmen çok fark edilmeyen bir alanda. Bundan sonra şehirlerdeki toplumsal dönüşüm nasıl olur? Tarım ve tarım e, makineleri üzerinden bakıldığında.
Çerçevesinde. Ee, bir kere Gerçekten ben bunu Covid'e biraz yoruyorum. Covid sağlıkla başladı. Birinci öncelik. Daha önceden tarih kitaplarında okuduğumuz işte virüsler, işte yok İspanya'da bin dokuz yüz bilmem kaç yılında olmuş gibi korkunç kitaplarda okuduğumuz konulardı bunlar. Bir, bir anda bir günde bu yüzyılda bugün bunun olabileceğini yaşadık. E, Dolayısıyla bu cümle içinde sağlık önemli demekten artık bıraktık. Gerçekten bunun önemini idrak ettik. Tarım da öyle. E, Şehirli olsun veya işte tarımla uğraşan olsun. Biraz önce işte tarımla uğraşan da verimliliği daha çok yapmaya çalışıyor ama şehire baktığımız zaman da bu dönemde özellikle bu üç, son üç senede gıda, sadece tarım değil, gıda ve arkasındaki işte gıda tedarik zinciri ve tarım e, sağlıktan sonra konuşulan ikinci önemli konu oldu. Dolayısıyla bu farkındalığı e, tüm paydaşlar şeyinde çok arttırdı. Son dönemde yaşanan Ukrayna-Rusya krizi de bunun bir sebebi. İşte orada olan, eskiden Türkiye'de olan, dışında olan bir şey bizi çok fazla etkileyip etkilemediğini bilmezdik. Şimdi ilk aklımıza gelen işte bu kriz bizi nasıl etkiler? Tarımda şöyle etkiler. Kendi kendine yeten ülke miyiz biz? Bu tip konular gündeme geldi. Özellikle bunu tabii devletler konuşmaya başladı. Devletler konuşunca siz demin söylediniz ya, şehirdeki
Dönüşüm.
yaşayanlar da dönüşümü konuşmaya başladı. Çünkü yine bir yerde ben kullanılan bir tabir vardı. Tarım milliyetçiliği diye bir tabir yapıyor, duymuştum. Hoşuma gidiyor. Yani eskiden bu kadar konuşulmayan tarım ürünleri artık tarım milliyetçiliği de şu. Kendime yetiyor muyum? Ben niye ihraç edeyim? İlk önce kendime bu, bu ürün bana lazım. Dikkat ederseniz sadece Türkiye'de değil, dünyanın birçok ülkesinde böyle haberler de çıkıyor. Hindistan işte şu ürünün ihracatını yasakladı. Bu ürünün ithalatına teşvik verdi. Hani bazı ürünleri de dışarıdan almaya çalışıyor. Dolayısıyla dünyada sadece hani şehirde yaşayan kitleler değil, e, politikacıların da belki bu konuyu, hani politika yapanların diyeyim, hani ülkeyi yönetenlerin de bu konuyu o gözle bakmaları artık bunun günlük güncel hayatımızın çok önemli bir parçası olduğunu e, gösteriyor ve bunu herkes de farkında. Yani ben tarım bu işin toprakta başlayan kısmı ama bu zincirin mutfakta veya tüketiciye gelen olan kadar geniş e, kapsamdaki problemler daha çok konuşulmaya başlandı. Ve e, farkındalık korkunç arttı.
Şimdi bizim meslekte, habercilikte e, seksi diye bir kavram vardır. Seksi haber. Yani reytingi bol haber.
Tarım en kaba deyimiyle, habercilik deyimiyle hiçbir zaman seksi bir konu olmadı haberciler açısından. İklim krizi de öyle. Yani nedir? İki tane konu vardır. Herkesin merak ettiği. Bir havanın durumudur, iki paranın durumudur. Bu ikisi her zaman iş yapar. Ama ben son zamanlarda gözlemlediğim Covid döneminde sağlık, günde kaç ne olmuş, kaç vaka. Sonra dediniz ya ondan sonra da gıda geldi. Ben şu anda artık gıdanın birinci sırada olduğunu düşünüyorum. Yani Covid riskini artık yavaş yavaş gündemimizden çıkardığımız, daha az konuştuğumuz bir dönemde e, gıda birinci sıraya yerleşti. E, bundan sonrasında aslında bizim medya olarak da iklim haberciliği, tarım nasıl etkileniyor, gıda konularına çok daha önem vermemiz gereken bir yerdeyiz. Ha biz verir miyiz onu bilmiyorum. Biz onu yapar mıyız? Akıllandık mı? O konuda benim bir umudum yok ama en azından karşımda bunlara bu kadar kafa yoran birilerini görmek gerçekten gelecek için umut veriyor. Aç kalır mıyız? Yani şöyle, bunu ben ama şöyle soruyorum. Tarım açısından sormuyorum, gıda açısından da sormuyorum. Türk Traktör'ün çiftçiye sözü var, geleceğe hazırlıyor çiftçiye. Bana ne sözünüz var Aykut Bey? Beni geleceğe nasıl hazırlıyorsunuz? Bana ne vaat ediyorsunuz?
Zor bir soru. Aç kalır mıyız? <laughs> Ee, bir kere son dönemde gıda çok konuşuluyor. Belki on sene sonra olmamız gereken farkındalığa aslında son üç senede vardık diye bir özet yapmıştım. Ee, bir kere birinci şey farkındalık. İkinci konuda bütün paydaşların bu farkındalığa göre ufak veya büyük adımlar atması. Şimdi aç kalır mıyız sorusu aslında şöyle bir konu. Bu hep on sene önce de konuşuluyordu. Çünkü istatistik bu. İşte iki bin elli yılında dünya nüfusu on milyar olacak. Okey. Şu kadar fazla kişi beslememiz gerekiyor. Tamam. E, tarım arazileri, iklim değişikliği var. Tarım arazileri bu arada e, baskı altında. E, şehirleşme var. Hani son elli sene trendten bahsediyorum genelde. Bazen çünkü tersine göç oluyor ama genel anlamda söylüyorum. E çünkü öyle bir denklem ki bu. Nüfus artıyor. Daha çok kişiyi doyurmanız lazım. E daha az alanda üretim yapmanız lazım. Daha çok üretim yapmanız lazım. E bir de e, şartlar da eskiye göre daha zor. Hava durumunu eskisi kadar e, şey yapamıyorsunuz, güvenemiyorsunuz. Bir sene kurak, bir sene e, efendime söyleyeyim yağışlı olabiliyor. E, aslında bu hep olan bir e, soruydu. Şu anda çözümüne dair daha çok çaba var. Bir kere hani aç kalır mıyız konusunda bence kalmayız. Ama daha çok çaba var çünkü bu farkındalık arttığı için bu sistemdeki, bu ekosistemdeki tüm oyuncular aslında farkındalığı arttı. Kimi çok daha kendi dokunabildiği alanda hızlı aksiyonlar alıyor. Kimi anlamaya çalışıyor, belki daha sonra alacak ama burada her paydaşa bir pay düşüyor. TürkTraktör bunun neresinde? Ee, yine e, özellikle baştan söylerken biz bir e, geleceğe hazırlar derken aslında bir söz veriyoruz. E, Bir kendimize bir rol biçiyoruz. Buradaki bizim amacımız da kendi ayak izimizde, işte tarım ekipmanlarında en çok neye katkı sağlayabiliriz? İşte verimlilik dedik, daha az topraktan daha çok ürün çıkarmak. İşte bunun için işte tüketiciye, çiftçiye karar verebileceği işte küçük bir cep aplikasyonu yapmak. İşte tarlasını sürerken daha düzgün sürebileceği, işte uydudan dümenli traktörlerle verimliliği arttırmasını sağlamak. İşte suyu az kullanmasını sağlayacağı önerilerde bulunmak, ilacı az kullanacağını sağlayacağı önerilerde bulunmak. Örnek söylüyorum, mesela yine bu sene içerisinde drone ilaçlama hizmeti vermeye başladık. Aslında biz traktör şirketiyiz, traktör üretiyoruz. Traktörün arkasında da normal ilaçlama makineleri de satıyoruz. Aslında drone bizim ürettiğimiz bir ürün değil ama öyle bir ihtiyaç var. Çünkü daha az, çok daha az ilaçla tarlayı bozmadan yukarıdan ilaçlama yapabiliyorsunuz. Böyle bir verimlilik, böyle bir teknoloji varken niye kullanılmasın diye altını çiziyorum. Dolayısıyla bizim buradaki en büyük hani varlık sebebimiz diyeyim ilk etapta kendi alanımızdaki teknolojiyi e, mümkün olduğu kadar e, kullanıcıyla e, buluşturmak bir. İkincisi de podcast, hani nereden çıktı bu fikir dediğimiz zaman da bunun gibi podcast olsun dokunabildiğimiz her alanda da bu farkındalığı arttıracak e, her paydaşa, hani çiftçiden tüketiciye veya bizim yan sanayi, bayimiz olsun, yani bütün paydaşlara kadar bu farkındalığı arttıracak e, ve herkesin bu yapabilecek bir aksiyonu olan alan herkesin de bu konuda aksiyon almaya yetecek bir ortam yaratma e, çaba gösteriyoruz.
Ee, çok teşekkür ediyoruz ama ben zaten şu anda kendimi yalanlayıp yıkacağım. Çünkü az önce sorduğum soru tipik bir vatandaş sorusuydu. Kimse ben ne yapabilirim diye bakmıyor. Karşısında bir yetkili bulduğunda e sen benim için ne yapacaksın diyor.
Ne yapıyorsun?
Ama yapmamız gereken Aykut Bey gibi Türk Traktör'ün başında olan birinden ve Türk Traktör'den bütün gıda sorunlarımıza yanıt vermesini ya da çözüm bulmasını değil, bizim de vatandaş olarak vatandaşlık bilinciyle bir birey olduğumuzu kabul ederek, sorumluluk alarak, hatalarımızı kabul ederek yapmamız gerekenleri teker teker yapmamız gerekiyor. Ee, yapmamız gerekenleri teker teker yapmamız gerekiyor gibi Türk <laughs> kötü bir Türkçeyle bitirmeyeceğim tabii ki ama hani o bin dokuz yüz yetmişlerdeki T R T gibi bitirelim. Çok sevgili dinleyenler, gününüz aydın, ürününüz bereketli olsun ki karnımız doysun. Hoşça kalın.